Toplu not yükleme. Toplu not yüklemek için dersin içerisindeyken Administration kutucuğu, yani ayarlar kutucuğunun altındaki Grades, yani notlar linkine tıklıyoruz. Burada dersin öğrencilerinin notlarını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine sol tarafa geçen Administration kutucuğunun içerisindeki Grade Administration altında bulunan Export linkini tıklayıp bunun altındaki Excel Spreadsheet ile bu öğrencilerin bilgilerini isim listesinde diyebiliriz, bilgisayarımıza indiriyoruz. Bu dosyayı Excel'de açtım ve burada öğrencilerin bilgilerini aynı şekilde keza burada da görebiliyorum. Ancak buradaki etkinlikleri tekrar yüklememek için siliyor ve ekleyeceğim, örneğin Quiz 1 diye bir yeni sınav ekliyorum. Burada öğrencilerin birine 55, birinde 66 verdim ve farklı kaydet, masa üstüne F2 klasörünün içerisine Q1 diye Excel'deki CSV, yani virgülle ayrılmış dosya olarak kaydediyorum. Kapatıyor ve şimdi aynı dosyayı Open with ile Notepad olarak açıyorum. Bu dosyayı da File, Save As ile UTF-8 formatında aynı şekilde kaydediyorum. Daha sonra yine dersin içerisinde Grades'ten Import ile aynı dosyayı buraya taşıyor ve UTF-8 olmasına dikkat ediyoruz. Ve semicolon, noktalı virgül olduğu için upload diyorum ve burada iki tane öğrencinin notunu aynı şekilde burada görüyoruz. Şimdi burada önemli olan öğrencinin e-mail adreslerinin eşleşmesi. Dolayısıyla her ikisinde de, yani map from'da da map to'da da öğrenci e-maillerini eşleştiriyorum.
Quiz 1, bakın burada diğer bilgilerin hepsi mevcut olduğu için, sadece quiz 1 yeni olduğu için onu new grade item deyip upload grades'ten öğrencinin notlarını bu şekilde ekledim. Şimdi en sonuna gittiğim zaman bakın quiz 1 55 ve 66 olarak görünmeye başladı.